Halis nasıl olmuş sosisli yumurta?
Eline sağlık Ayşe yenge. Tam istediğim gibi.
Hain. Babasının gözünün içine baka baka sos yiyen evlattan ne hayır gelir?
Yiyorum, bana ne? Sen de beni dükkana sokmuyorsun. Sokacağına söz ver, yarısı senin.
Rüşvet mi veriyorsun babana? Hain.
Evet, rüşvet. Kaşar peyniri yok mu anneciğim?
Var Halis, getireyim yavrum. Ah, aferin Halis. Ne kadar iştahlısın bugün.
Çok iştahlıyım anneciğim.
Zıkkım ye, hain.
Ben getiririm abla.
Ah, zahmet etme Ayşeciğim. Ben zaten ayaktayım.
Annem getirir Ayşe yenge. Sen otur yumuşak yumuşak.
Boşan da semerini ye. Dumkov, yetmiyor mu önündekiler? Aslanım benim. Nasıl da düşünür babasını?
Afiyet olsun babacığım.
Tövbe yarabbi.
Baba.
Söyle yavrum.
Ne zaman bitecek benim cezam? İzin ver geleyim artık dükkana.
İyi ya, gel bakalım.
Yaşa baba.
Davut. Bak, aklıma ne geldi.
Ne geldi Ulviye?
Sen ne yiyorsun Davut?
Yiyeceğim Ulviye. Galetalar mı yedim?
Ayşe, ne yiyor enişten?
Bilmem abla, ben bir şey görmedim.
Sen bir şey söyleyecektin Ulviye.
Ee, şey diyecektim Davut. Neden Dilek'i bilgisayar kursuna göndermiyorsun?
Bilgisayar kursu mu?
Ya, e nasıl olsa bir bilgisayar var dükkanda. Dilek çalışkan bir kız. Yarım gün gider kursa on günde her şeyi öğrenir.
Yazdırayım Ulviye.
Yazdırmayacaksın bana ne? İstemiyorum, gitmeyecek.
Aa, niye öyle söylüyorsun yavrum? Bütün işleriniz, müşterileriniz bilgisayarda kayıtlı olacak.
Halis karşı gelme babana oğlum.
Geliyorum işte. Gitmeyecek bana ne? Ben Dilek'ten ayrılamam.
O nasıl laf Dumkov? Gelmeyeceksin işte dükkana. Yasaklıyorum, bitti.
Ben de anneme ne yaptığını söylemezsem.
Halis çok ayıp.
Ne demek bu Halis? Ne yapmış bakalım baban?
Ne yapacak? Lüp lüp yedi benim sosisli yumurtamı.
Al, patlatırım ben seni. Yakışır mı müzevilik bir şerefli Türk çocuğuna?
Sen kendin verdin Halis.
Yemeseydi bana ne? O da bana dükkana gelebilirsin dedi.
Aşk olsun Davut. Çocuktan rüşvet mi alıyorsun?
Niye bana kızıyorsun Ulviye? Rüşveti verenin hiçbir suçu yok.
Niye tıraş olmadın Ali? Yoksa bugün de mi gitmeyeceksin şirkete?
Gitmeyeceğim anne. İçimden bir şey yapmak gelmiyor.
Bu kadar bırakma oğlum kendini. Hem niye aramıyorsun Zeynep'i?
Niye arayayım anne? O beni arasın.
İkiniz de çocuk gibisiniz vallahi. Bu böyle olmayacak. Babanlar dönsün, gidip konuşalım Zeynep'in anne babasıyla. Artık biz devreye gireceğiz. Başka çare yok. Ay deprem mi oldu yine?
Ne deprem anne? Sana öyle geldi herhalde.
Olabilir vallahi. El Salvador, adalar, Osmaniye derken her an sarsılıyormuşuz gibi geliyor. Sinirlerim bozuldu.
Günaydın.
Günaydın. Barış'ı niye getirmedin?
Uyandırmaya kıyamadım anne. Aydın getirecek radyoya giderken. Günaydın demek yok mu Ali?
Günaydın abla.
Nesi var bunun? Hala Zeynep meselesi mi?
Hala o mesele.
Fazla büyütün ama sen bu işi Ali.
Ne büyütmesi abla? Aile stresi çekti işte. Çok uzadı bu nişanlılık diyorlar.
Peki Zeynep'in suçu ne?
O da onların tarafını tutuyor. Sanki aramızda anlaşmamışız. Sanki askerlik bitene kadar bekleyelim diyen kendisi değilmiş gibi.
Baban gelince gider konuşuruz dedim oğlum. Üzme kendini bu kadar.
Geçer bunlar Ali, geçer. İleride hatırlayıp gülersiniz Zeynep'le.
Hangi ileride abla? Bizim bir geleceğimiz yok ki. Bitti bu iş.
Ne dedi baban telefonda?
Sen de konuştun ya anne.
Bana bir şey söylemedi işle ilgili olarak.
Durum henüz netleşmemiş. Adam kuru üzümün parasını peşin istiyor. Babamla amcam da yarısı için pazarlık ediyorlarmış. Bu sabah bir toplantı daha yapacaklarmış.
Çok mu sıkışıksınız oğlum?
Hem de nasıl anne. Babamlar bu işi halletmeden gelirlerse yandık.
Herkesi işten çıkaracakmışsınız. Doğru mu Cem Bey?
Yok öyle bir şey Hacer Hanım. Kim söylüyor bunları?
Ergun Bey öyle söylemiş. Ben de Abbas'ın yalancısıyım. Sahi aslı var mı?
Yok dedi ya çocuk Hacer. Aa, sen de bir tuhafsın ha.
Laf aramızda bu iş artık galiba hepimizi geçindiremeyecek anne. Ayrılıp başka bir şeyler yapmayı ciddi ciddi düşünmeye başladım artık.
Aa, sen niye ayrılacakmışsın Cem? Baban işin ucunu bırakıyor yavaş yavaş zaten. E, amcan tek başına bir şey yapamaz. Ya, Ali dersen daha çocuk.
Nişanlısına küsmüş o da. Kaç gündür şirkete gelmiyormuş.
Yani Hacer senin de her şeyden haberin var ha.
Hazır mısınız Özge?
Hazırız Cem, çıkalım istersen.
Hoşça kal anne.
Güle güle yavrum. Raşit Bey'den bir haber var mı Özge?
Annem iyi diyor ama benim için pek rahat değil. İşten sonra uğrayıp bakacağım.
Biz de gideceğiz ziyaretine ilk fırsatta. Söyle kusura bakmasın.
Tamam, söylerim.
Gel bakalım Su Hanım.
Ben yuvaya gitmeyeceğim.
Aa, o niye?
Dedemi bekleyeceğim.
Deden akşama gelecek kızım.
O gelmeden sen dönersin yuvada. <laughs> Hadi hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Güle güle. Raşit Bey beyin sarsıntısı mı geçirmiş abla?
Komaya girmediğine şükretmek lazım. Nimet öyle bir indirmiş ki merdaneyi, tahta kafa değil taş kafa bile olsa dayanmaz.
<laughs> İlahi abla.
Sen akıllı kızsın. Kolay öğrenirsin bilgisayarı.
Öğrenirim Davut Usta, çok çalışırım. Sonra da her şeyi bilgisayara aktarırım. Müşteri adreslerini, telefonları, cihazların seri numaralarını bile.
Aferin kızım, aferin. İşimiz kolaylaşır. Sen de bir meslek sahibi olursun.
Sağ ol Davut Usta. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah kızım. Sen esas Ulviye teyzenin elini öp. Çünkü bunu o düşündü.
O da sağ olsun.
Ne zaman başlayacak amca?
Önümüzdeki hafta başlar. Niye sordun hayırsız?
Ben de gideyim bir bilgisayar kursuna, Dilek'le birlikte.
Dur bakalım hayırsız. Hele bir o öğrensin de.
Ben öğreneyim, sana da öğretirim tertip.
Tamam, ben de sana bilgisayar oyunlarını öğretirim.
Al. Oyuncak değil o, hayırsız. Ketleşmek metleşmek yok artık. Dokuz kere altı.
Kolay amca. doksan altı.
Tüh, sen adam olmazsın be.
Tertibim çok üşüdü Davut Usta. İzin ver de girsin artık dükkana.
Eh hadi senin hatırın için vereyim kızım. Söyle gelsin.
Çok üşüdün mü tertip?
Üşümedim.
Hadi gel artık içeri. Usta affetti seni.
Gelmiyorum bana ne? Hani sen de dargındın bana.
Geçti artık, dargın değilim.
Değil mi?
Hı, değilim. Gel seni bir öpeyim de barışalım.
Tamam öp de barışalım yumuşak yumuşak.
Hii, amca yumuldu kıza.
Al. O nasıl söz Dumkov? Duymayacağım bir daha.
Hadi.
Dilek'le öpüşüp barıştık baba tatlı tatlı. Ben de senin elini öpeyim barışalım.
Öp bakalım hayırsız.
Usta beni bilgisayar kursuna gönderiyor tertip.
Biliyorum Dilek. Ben de seninle geleceğim.
Aa!
Sen de mi? O nereden çıktı şimdi?
Gönderme amca. Giderse orada rahat bırakmaz kızı.
Al. Güzel konuş hayırsız, patlatırım ben seni.
Sen ne karışıyorsun hadi. Sen işçisin.
Amca şuna bir şey söyle, döveceğim şimdi ha.
Dur dur.
Al. Kesin tepişmeyi hayırsızlar.